Doktorlar, öğretmenler, yazılımcılar, mühendisler, elektrikçiler, sağlık çalışanları. Almanya'nın bu ve daha birçok meslek dalında kalifiye iş gücüne ihtiyacı var. Hem de uzun süredir. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki yirmi yılda doğanların emekli olmasıyla Almanya'da ciddi bir iş gücü açığı yaşanıyor. Öyle ki her altı meslek dalından birinde yeterli oranda kalifiye iş gücü bulunmuyor. Almanya, yaşlanan nüfus nedeniyle ortaya çıkan bu sorunu çözmek için yurt dışından kalifiye iş gücü getirmeye çalışıyor. Yapılan bir araştırmaya göre Almanya'da her yıl dört yüz bin nitelikli göçmene ihtiyaç var. Şimdi Almanya'yı nitelikli yabancı iş gücü için daha cazip hale getirme çalışmaları sürüyor ve bu amaçla hazırlanan yeni göç yasası mecliste kabul edildi. Yeni yasayla neler değişiyor? Mavi kartta gelir indirimi ne kadar? Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerden gelen ve üniversite eğitimini tamamlamış kişilere verilen özel oturma izni olan A B Mavi Kartı değişimin merkezinde yer alıyor. Yasayla mavi kartla Almanya'da bir işe girmek için mevcut maaş eşikleri belirgin bir şekilde düşürülecek. Üniversite mezunlarından istenen asgari yıllık brüt gelir kırk üç bin sekiz yüz euroya, yani ayda üç bin altı yüz elli euroya düşürülecek. Şu anda bu miktar senelik brüt olarak elli sekiz bin dört yüz euro, yani aylık dört bin sekiz yüz altmış altı euro düzeyinde. Aynı zamanda mavi kart sahiplerinin işverenlerini değiştirmeleri, aile birleşimi ve A B'de daimi ikamet izni almaları da kolaylaşacak. Yasa, nitelikli işçilerin asıl niteliklerinin dışındaki bir mesleği de yapabilmelerine imkan sağlanmasını öngörüyor. Bilişim uzmanları içinse başka niteliklerini kanıtlayabilmeleri halinde üniversite diploması olmadan da A B mavi kartı alabilmeleri öngörülüyor. Fırsat kartı nedir? En az iki yıl süreli yabancı bir mesleki eğitim ya da üniversite diplomasına sahip kişiler için puan sistemine dayalı bir fırsat kartı uygulaması getiriliyor. Söz konusu kart sayesinde yabancı kalifiye çalışanlar Almanya'ya herhangi bir somut iş teklifi olmaksızın gelerek iş arama ve çalışma şansı elde edecek. Fırsat kartı başvurusu yapmak için yerine getirilmesi gereken kriterler arasında üniversite diploması veya mesleki beceriler, iş deneyimi, yaş ve Almanya ile bağlantılar yer alıyor. Burada aranılan dil düzeyi de A ikiden A bire düşürülmüş durumda. Fırsat kartının göçmenlere deneme çalışması ya da yarı zamanlı istihdam için fırsatlar sunması amaçlanıyor.
Eğitimde kolaylıklar neler? Almanya'ya meslek eğitimi ya da yüksek öğrenim için gelip sürekli olarak kalma imkanını güçlendirme amacıyla yeni yasayla bir takım değişiklikler getiriliyor. Bu doğrultuda yabancı öğrencilerin geçimlerini sağlamak üzere Almanya'da stajyer öğrenci olarak çalışmalarına izin verilecek. Buna ek olarak bir eğitim yeri aramak amacıyla oturma iznine sahip olma, oturma izni verilebilecek azami yaşın yükseltilmesiyle önemli ölçüde kolaylaştırılacak. Oturma izni için azami kalış süresi dokuz aya çıkarılacak ve istihdam ve deneme istihdamına izin verilecek. Turist vizesiyle gelinip iş bulunabilecek mi? Şu ana kadar Almanya'daki ikamet yasası Almanya'ya girişin her zaman belirli bir amaca yönelik vizeyle yapılmasını şart koşuyordu. Bu örneğin Almanya'ya turist vizesiyle giriş yapan ve kısa süre içinde Almanya'da bir iş teklifi alan bir kişinin önce ülkeden ayrılması ve yeni amaca özel bir vize için başvurması gerektiği anlamına geliyordu. Bu yasayla buna gerek kalmayacak ve halihazırdaki vize Almanya'da kalınan süre içinde uygun şekilde değiştirilebilecek. Sığınmacılar için ne tür yeni imkanlar var? Yasayla getirilen bir değişiklik de sığınmacılara tanınan haklarda oldu. İşlemleri devam etmekte olan sığınmacılar artık mesleki eğitime veya bir işe başlama imkanına sahip. Ancak bu durum düzensiz göç için yanlış teşvikler yaratmamak amacıyla sadece yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinden geriye dönük olarak işlemleri devam edenler için mümkün olacak ve bu imkan yeni sığınmacılara tanınmayacak. Ayrıca yurt dışından gelen nitelikli çalışanlar için aile birleşimi olanakları genişletiliyor. Şu ana kadar sadece eş ve çocuklardan oluşan çekirdek aile, aile birleşimine tabi olabiliyorken, kabul edilen yasayla birlikte yabancı bir nitelikli işçinin ebeveynleri de Almanya'ya gelebilecek.